Hamburger yaparak para kazanma oyunu oynuyoruz. Ve güneş o kadar geliştim ki arkadaşlar. Yani bilseniz e, ikinci kata yap kadar yapabildim. üç, dört, beş kat var mı? Hiç bilmiyorum. Varsa biz oyunu bitirdik işte başladık. Ben şu anda fişek hızı gibi paralar doluyor. Ve oyun neden çalışmıyor? Ne çalışıyor? Ama sadece e, bu videoyu açtığım için o kadar donuyor. Çünkü F P S'im yetmiyor. Ama o ama video açmazsam o kadar rahat işliyor. Tamam arkadaşlar, devam devam konuşamıyorum de devam edelim. Şurada iki, üç, dört tane var bende. Arkadaşlar kim hamburger ister? Soğanlı cheeseburger. Afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar. Ee, burayı yeni açtım. Ama alt tarafı size göstermek istiyorum. O yüzden şuraya açıyorum. üç. Ay, yanlışa bas, yanlışa bakıyorum. Şu olması lazımdı. üç, iki, bir. Ve bak arkadaşlar böyle <laughs> böyle. Burada bizim toplama işi şeyler var. Arkadaşlar afiyet bal şeker olsun. on beş dolar koymuşsunuz dolar. Oğlum diğeri kırk dolar koymuş. Oğlum gene kırk dolar. Oğlum siz para mı kazanıyorsunuz? Bu ne? Ne? Yere kaç abi? beş. yüz seksen beş. Oğlum şu anda biz onu yüzde yüz bitireceğiz abi. Bu ne? Şuna para hızına bakar mısınız? Lütfen. Hatta alta bakış, yani şuraya bakın bir tane. Beyaz olduğu yere bakın. En zengin kişi bakon altı yüz üç, yani bu banlanan hesabımı geri açtırdım ama diğerinde oynayabilmiyordum. Çünkü bu adamlar var ya, oho, adamlar davet istiyor. Ben oyun, bu oyuna gir, o oyuna gir. Bıktım yani. Sonra banlanan hesabımı açtırdım ve orada on altı tane kişi var. Siz de tekrardan katılabilirsiniz. Bir dakika lan. Ya konuşurken niye dokuz yüz dolar veriyorsunuz? Neyse Allah razı olsun. Oğlum beş bin oldu. Yuh. Neyse topla abi, topla topla hepsini hepsini hepsini. beş bin mi? Biraz abi çok olmadı mı ya? E, tabii şey olmadı.
Arkadaşlar. Biraz çalışsanıza ya. Ne oluyor lan burada? Hı, iki nokta iki buçuk bin dolar sonra artık ben de çalışmayacağım. Artık oh, ben toplayacağım ve insanlara vereceğim. Böyle bir saygı yok. Kimse de yok abi. Onu beni duyabiliyorsunuz çünkü mikrofonum o kadar küçük ki. Belki duyamıyorsunuzdur belki. Evet. Gene başlıyoruz arkadaşlar. İşte bak. Gerçekten bu adamlar çok seviyorum. Bana ne kadar fazla veriyorlar lan. Ya bir de patron var. Patron tam bana elli iki dolar veriyor. elli iki. Az olabilir size. Siz benimle katılmak istiyorsanız bana katılabilirsiniz. Çünkü arada açık olamıyorum. Hastayım zaten. Hastaysa video mu çekerler ya? Neyse burada soğan dikliyormuş. Şuna çok konuştuk. Oğlum neredeyse iki buçuk olacağız la. Bu ne? Oğlum, oğlum yavaş yavaş yavaşsanıza. Oğlum o oha oha. Yavaşsanıza oğlum. Yavaş. Yuh. İki buçuk olduk bile. Hatta iki buçuk bile çektik. Tamam bastım abi. Heh, artık bir kişi daha var. Onun sonu gelip gidiyor. Ee, şimdi biraz iş zamanı. Biz arkadaşlar kaç saattir iş yapıyoruz. Biraz da yapsak. Dört kişi, dört tane soğanlı, dördü de soğanlı cheeseburger istiyormuş. Tamam. Arkadaşlar sizin için hepsini vereyim. Afiyet bal şeker olsun. Allah bunları çok pahalıya satıyoruz çünkü bunları yapmak çok uzun sürdü. Size söylemiyorum ha. Müşterilerle söylemiyorum. Zaten müşteri konuşamaz onlar. Yapay zeka gibi bir şey. Neyse. Ben aşağı ineceğim arkadaşlar. Orada zaten alttan görüyorsunuz burada kırk dolar var. elli, on, seksen. Yuh. Neyse aşağı gidelim. Vış. Geldik lan. Adamlar yemek yiyor, rahatlıyor, parayı koyuyor. Zengin oluyoruz. Sonra bake, bak, bacon altı yüz üç, yani ben sekiz yüz altmış dokuz bin oldum. Bin oldum.
Bir buçuk bin olduk. Birazdan olacağız zaten. Ya, ol, olduk biraz sanki. Oğlum sadece iki yüz iki yüz falan kaldı. Oğlum o, oha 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 paralar topluyorum, daha fazla geliyor. He. Hadi arkadaşlar, burada kapatmam lazım çünkü çünkü annem çağırıyor o zaman.